Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomu izleyenler, IKEA alışverişim vardı. Bir şifoniyer, bir gardırop. Onları kurmadan önce kozmetik ürünlerimi, cilt bakımlarımı, takılarımı, tokalarımı düzenlemek istiyorum ki şifoniyerime daha güzel yerleşeyim. Çok fazla kullanmadığım ürünler var. Hem onları temizlemiş oluruz, hem ayıklamış oluruz. Ben böyle videoları izlemesini de çok seviyorum. Çekmesini de ayrı seviyorum. O yüzden dedim ki neden hep birlikte yapmayalım. Bugün de biraz makyaj yaptım. <laughs> Daha doğrusu far, eyeliner sürdüm, rimel, bir de ruj sürdüm. Çünkü son iki üç videomda hep spor ağırlıklı şeyler olduğu için biraz makyajsız ve bakımsız çıkmış olabilirim. Bu yüzden bu bir <laughs> af, özür makyajı mı diyeyim artık, her neyse. Çünkü temizlik videolarında genelde çok makyaj yapılmaz. O yüzden ben size biraz daha iyi görünmek istedim. Şimdi sizi temizleyeceğimiz odaya götüreceğim. Beni çok daha iyi anlayacaksınız. Oranın gerçekten bir el değmesi gerekiyordu. Daha da fazla sözü uzatmadan öbür odaya gidiyoruz. Ikea'dan aldıklarım da bunlardı. Şöyle beş parçam var. Şununla birlikte burada üç, şöyle yatay bir şekilde dört, bu da beş. Şöyle gidiyoruz. Bu nedir ya? Gerçekten inanılmaz derecede kötü. Boya kabı, peçete, fularlar, tokalar. Sonra bu tarafa geliyorum. Islak mendiller, karışmış takılar. Gene bir ıslak <laughs> mendil, fazlalıklar. Bir üst kata geldiğimde kullandığım parfümler, deodorantlar, cilt bakım ürünleri. <laughs> Şurada da beni görüyorsunuz. Burada da ojelerin bir üste çıktığım zaman burası zaten darmadağın. Burayı altı yedi ay önce düzenlemiştim. Gene görüyorsunuz. Bayağı kötü. Alt taraf göstersem mi emin değilim. Neyse göstereyim. Taşınırken böyle idareten yaptığım bir raf vardı. Şimdi bunu kaldırıyoruz. Ikea'nın şifoniyeri gelecek buraya. O yüzden buraları bir derleyip toparlamam lazım. Bunların hepsini şimdi aşağı indireceğim. Hem takılarımı, tokalarımı, bunları atacaklarımı düzenleyeceğim. Hem de kozmetiklerimi temizleyeceğim. Atılacaklar varsa onları atacağım. Şuraya bakın yani aşırı kötü. Zaten şimdi bu videoyu iki parti olarak çekmeyi planlıyorum. Çünkü bu kozmetik ürünlerimin hepsini toparlarken fark ettim ki çok uzun olacak hepsini birlikte düzenlemem. O yüzden iki parti olarak çekmeyi planlıyorum. Bu kozmetik ürünlerimi, makyaj malzemelerimi temizleyeceğim, düzenleyeceğim, ayıklayacağım. İkinci partide de parfümler, cilt bakımlarım ve takılarım olarak ayrı bir video olarak çekeceğim. Çünkü bunların temizlemesi biraz daha uzun süreceği için hepsini bir arada almam biraz zorlaşacak. Kullandıklarım, kullanmadıklarım bir, iki ve üç parça makyaj çantam var. Bunları boşaltacağım. Şöyle bir kutum var. Şöyle fırçalarım ve rujlarım var. Bir tane de ıslak mendil aldım ki bunları temizleyebilelim. Artık başlıyoruz. Şunların içindekini de ben çıkartayım. Hepsini buraya dökeceğim. Burası birazcık birazdan Bayağı kötü bir durumda olacak. Bir tane de poşet alsaydım yanıma. Poşeti de buldum. Daha hiç kullanmadığım kozmetik ürünleri var. Artık kullanmam lazım. Unutuyorum sonra nerede ne vardı. Aklıma gelmiyor. Hep aynı şeyleri kullanıp duruyorum. Şu altta aslında lenslerim var. Girişmesem de olur. Bunların içi bayağı kötü bu arada. Şu <laughs> fırçaya bakar mısınız? Aslında bitenler videosunda da gösterebilirim bitenleri. Evet ya, ben onu da ayırayım ki bitenler videosunda da anlatayım size. Mesela bunu ne zamandır kullanmıyoruz. Aklıma gelmiyor görmediğim için. Bunların içlerini de <laughs> yıkamam lazım. Onu da ayırayım şöyle yıkayacaklar diye. Şuraya koysam olur. Evet, bütün makyaj <laughs> koleksiyonumu buraya sermiş bulunmaktayım. Buraya bitenleri koyacağım ki hem bitenler videosunda da size göstermek amacıyla bitenleri buraya koyacağım. Atılacak olanları da direkt yanımda zaten çöp var. Onun içine koyacağım. Şimdi rastgele zaten başlıyorum. Fondötenler var. Bunları kullanırım çünkü bu Rimmel London'ın, bu da Maybelline'in. Bunun tonu bir tık daha koyu olduğu için bunu kullanıyorum. Yazın bronz olduğum zaman çok çok daha iyi oluyor. Bunları şöyle bir kenara bırakıyorum. Farmasi Stay Matte'ye geçiyor. Bu da bayağı güzel, kapatıcılığı çok iyi. O yüzden bunu da şöyle bir kenara bırakıyorum. Farmasi'nin hem primer'ı hem C C kremi var. Bunlar da gayet güzel ve başarılı. Ön tarafa koyayım ki bunları günlük bir an önce kullanmış olurum. Bu Lovely yeni aldığım zaten. Bunu bayağı seviyorum. Hem kokusu çok güzel hem yoğunluğu, kapatıcılığı güzel. Fondötenleri ilk seferde şöyle koyayım. Light bu da. Primer. Bu bitti mi ya? Emin değilim. Bu bitmiş mesela. Bu Golden Rose'un primer'ı. Bu direkt çöp. Beaulis'in Save It primer'ı. Bitmiş mi? Buna bakalım. Bu var. Sağ tarafa koyalım bunu direkt. Beaulis'in Form It. Bunun canı çıkmış. Ben bunları neden silmiyorum? Gerçekten o kadar kötü durumdalar ki silmeden koyacağım. Zaten amacı bu değil miydi? Çok heyecanlıyım yeni şifoniyer ve dolabım için. Çünkü benim evimde dolap <laughs> bir tane olduğu için sığamıyordum. Onun da herhalde bir iki haftaya kurulumu olur diye tahmin ediyorum. N Y X'in primer'ı çok az kullandım. Bunu biraz göz önüne koymam lazım. İşte gözümün önünde olmadığı zaman unutuyorum. O yüzden şifoniyer kurulduktan sonra çoğunu böyle hem üstüne koyacağım ki hem güzel görünsün hem de kullanabileyim. Allık. Artık elime ne gelirse onu yapıyorum. Bu kalsın ama üstünü biraz sileyim ben bunun. Böyle videoları çok seviyorum ama editlemesi o kadar zor ki. Bir de bunun arka tarafı var. Gerçekten emek izlenmesi az olduğu zaman da insan üzülüyor ister istemez. Revolution'un bir highlighter'ı. Bunu daha, daha hiç kullanmadım desem yeridir şöyle. Artık yaz geliyor, kullanayım ya. Kalsın ama kutusunu atayım ben bunun. Hep Nedense hepsinin kutuları var gereksiz bir şekilde. Aşırı derecede böyle bir makyaj koleksiyonum yok ama olanları zaten gösteriyorum. Bir de bu aralar tek marka makyajlara sardığım için yeni ürünler, yeni çıkan ürünleri denemek istiyorum, keşfediyorum. Sonra diğerlerini unutuyorum. <laughs> Mesela Lovely'nin yeni çıkan paleti. Artık yeni mi bilmiyorum ama ben yeni keşfettim. O kadar güzel renkleri var ki bütün arkadaşlarıma aldırıyorum bunu. Aşırı güzel bir rengi var. Lovely'nin kontür paletiydi. Bronzerını sevdim ama allığını sevmedim. Çünkü allığının pigmenti aşırı derecede az, çok hoşuma gitmedi. Ya Kiko farlarım.
Shake it like you mean it, baby. Come on and dance with me. Come on. Ah, shake it like you mean it, baby. Come on and dance with me.
Evet, bayağı temizlemiş bulunmaktayım. Sağ tarafımda çöp poşeti var, ona koydum. Bunlar farlarım ve kontür ürünlerim. Şunlar şöyle farlar gene. Concealer'lar, aydınlatıcı, rujlarım. En çok rujlarım çıktı yani. Şu kısım ruj, şu kısım ruj. Şunlar rujlar ve dudak <laughs> kalemlerim. Bakar mısınız? Ama en az da ruj sürerim ben <laughs> yani. En çok kullandığım şeyler eyeliner, rimel ve allıktır. Ama ben de şu an en çok <laughs> ruj var gördüğünüz gibi. Şurada fondötenlerim var. Burada ayıklamış olduğum fırçalarım var. Bunları birazdan temizlemeye götüreceğim. Şu kısımda eyelinerlarım var. Şöyle de bitenleri koydum buraya ki daha sonra bitenler videosunda çekebileyim diye. İşte rimellerim. Bunları şimdi birazdan yerine dizeceğim, yerleştireceğim. Ama gözüme biraz az geldi. Yani temizlik yapmam bana biraz az geldi. Yetmedi bana. O yüzden ojeleri de temizlemek istiyorum. Onlarda da çünkü bozulanlar ve bozulanlar ve kötü olanlar vardı. Hadi şimdi ojelere gelelim. Ben ojeleri getireyim. Çok sıcak oldu. Saçlarımı bir toplayayım. Üstümdeki de çünkü biraz kalın. Bir şeylerle uğraşırken daha da sıcak oluyor. Evet. Ojelerim zaten aşırı <laughs> derecede bir fazla değil deyip şöyle bir oje <laughs> koleksiyonu çıkmış olacak ama oje sürmesini çok sevdiğim için ve ara ara da kalıcı oje yaptırdığım için genelde oje kullanımım bayağı fazla, çünkü ojesiz dışarı çıkmıyorum gerçekten. O yüzden bunları da şimdi böyle ata ata e, ilerleyeceğim. Yani yeni olanları biliyorum. Açmadan bile kenara koyabilirim. Yaz gelse de renkli renkli ojelerimizi sürsek. Tatile giderken kalıcı oje yaptırıyorum. Bir de eğer uğraşmak istemiyorsam <laughs> direkt çözümüm kalıcı oje ya da nail art yaptırmak istiyorsam bunu açmama gerek yok. Bu zaten durumu iyi. Kırmızı oje de çok severim. Ben önceden lisedeyken bu mesela gitmiş. Kırmızı oje sürmem, kırmızı ruj sürmem dedim. Çok büyük laf ettim. Kendime yakıştıramıyordum o zamanlar. Şimdi ise kırmızı ruj çok severim. Kırmızı ojeyi çok <laughs> severim. O yüzden büyük laf etmeyeceğiz. Buradan bunu anlamış olduk. Ya şu Mara'nın ayna efektli ojeleri var biliyorsunuz.
Normalde ben pullu olanları, payetli olanları vardı, simli. Ama bu böyle bir tuhaf geldi gözüme. Bilmiyorum, içim ısınmadı. Biraz daha kalsın, belki kendim nail art yapmak istersem kullanabilirim. Annemle geçen gün aldığımız oje markaları Happy Happy Body diye geçiyor. Güzel gerçekten. Geçen gün şu rengini kullanmıştım. Opaklığını çok güzel veriyor. Bu arada böyle ben makyaj malzeme düzenlemelerini çok severim. Hepimiz zaten zamanında ya da hala yapıyor da olabiliriz. Arkadaşlarımızın evine gider makyaj çantasını karıştırırız. Bakarız birbirimize neler var <laughs> neler yok. Tam bir kızsal aktiviteler. Onları çok severim. O yüzden böyle videolar izlemeyi de çok seviyorum. Umarım sizin de hoşunuza gidiyordur. Bunu neden açıyorsam, bu normal hızlı kurutucu. Şunlar bayağı eskiydi. İnşallah kötü olmuştur da çok atmak istiyorum artık. Ya biraz azaltmak istiyorum. Sakızlanmış. Atıyorum bunu artık. Farmasi gitmiş olabilir. Bu arada farmasinin ojeleri de çok güzel gitmemiş. Çok parlatıcı kullanmıyorum ama emin olamadım. Kalsın. Bunu hiç kullanmadım daha galiba. Evet. Yazın beyaz ojeyi de çok severim. Şunların renklerin güzelliğine bakar mısınız? Bakın şimdi şu renklerin güzelliğine. Tam yaz değil de ne? Lila var. Şunu çok severim. Pastel yüz kırk iki favorimdir. Annemle <laughs> birlikte favorim. Anneme buradan selamlar. Bunu da atıyorum çünkü rengi gitmiş. Gerçekten evdeki artık bütün fazlalıkları atmak istiyorum. İşte çok oje alınca da bu sefer hangi birisini sürsem diye düşünüyorsunuz. Açtığınız için de çok uzun ömürlü olmuyor. Evet, bayağı ojelerimi attım. on beş yirmi adet oje attım. İşte bunları biraz görünür kılmam lazım. Onu şifoniyer geldikten sonra hepsini halledeceğim. Bir de gördüğünüz raf var. Oralara da dizmek istiyorum. Hepsini işte şifonyerim ve dolabım kurulduktan sonra çok daha güzel bir şekilde tamamlayacağım. Şu an bunlar zaten böyle ayıklama, temizleme, bitenleri atma, böyle bir minik arınma videosu gibi bir şey oldu. Benim için de iyi oldu. Boş vaktimi değerlendirmiş oldum. Normalde de çalıştığım için buna çok fazla vakit ayıramıyorum. Tripodum kırıldı. Size o kadar tuhaf bir yere koydum ki anlatamam. Arkayı düzenleyeceğim. Atılacakları atıyoruz.
Shake it like you mean it, baby. Come on and dance with me. Come on. Ah, shake it like you mean it, baby. Come on and dance with me.
Arkadaşlar eski gözlüğüm, numaralı gözlüğüm. O kadar <laughs> kirpas içindeki. Şunun tatlılığına bakın, kablo koruyucu. Oh. Çanta yaptığım aksesuarların orada ne işi var? Bu arada her şeyi temizlemiyorum, toplamıyorum. Sadece atılacak olan kullanmadığım şeyleri atıyorum.
Birazcık olsun düzenlemiş oldum. Buraya çok az kullandığım ya da hiç açmadığım ürünleri, kozmetik ürünlerini koydum. Burada zaten tırnak bakım setlerim var. Buralarda takılarım ve tokalarım var. Buraya zaten daha hiç geçmedi. Hiç düzenlemedim. Şu an sadece atılacaklar vardı. Burada zaten parfümler ve deodorantlarım var. Ojelerimi zaten temizlemiştik. Bunlarda da zaten çok fazla atılacak bir ürünüm yok. Bir üst kata geldiğimde de stoklu olan ürünlerim var. Daha henüz kullanmadığım. <laughs> Sadece şu aseton stoklu değil, şu stoklu. Bunları birazcık derledim, toparladım. Kozmetiklerimi zaten ayrı bir yere koydum. Görüyorsunuz ki bunların bir kısmı atılacak. Hala ya da verilecek kullanmadığım takılarım ve aksesuarlarım var. Video çok uzun olsun istemediğim için burada videoyu bırakıyorum. Kozmetik ve ojelerimi ayıkladım, temizledim. Bir poşet de şöyle bir poşet dolusu da çöp çıkarmış oldum. Kullanmadığım ya da bozulan ürünlerimi koymuş oldum. Bir sonraki videom gene düzenleme ve ayıklama videosu olacak. O da takılarım, aksesuarlarım ve cilt bakım ürünlerimden yana olacaktır. Videomu burada sonlandırıyorum. Umarım videonun hoşunuza gitmiştir. Severek izlemişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.